Merhaba, iyi günler. Bugün köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini işleyeceğiz. Hemen hızlıca konu başlıklarımıza bakalım. Toplama çıkarma işlemlerinin yöntemini öğreneceğiz. Çözümlü örneklerimiz. Sonra size sorular soracağım ve en sonunda bir test çözeceğiz birlikte. Hemen başlayalım. Kuralımızı uzunca bakalım ne diyor kuralda. Kök sayıları toplayıp çıkarırken ne yapacağız? Katsayıları. Katsayının ne olduğunu biliyor muyduk? Hemen hatırlayalım. Katsayı kökün önünde bulunan sayılardır. X ve Y. Eğer kök içleri aynı ise öndeki sayıları topluyoruz ya da çıkarıyoruz. Hemen başlayalım bir örnekle. Bakın temel şart ne? Kök içlerinin aynı olması. Kök iki, kök iki. Aynı olduğuna göre öndeki sayıları toplayabiliriz. iki artı beş ne yapacak? yedi. Kural bu kadar basit. Hemen buna bakalım. Yine ilk kuralımız neydi? En önemli kural. Kök içlerinin aynı olması. Kök beş, kök beş. O zaman öndeki katsayıları çıkarıp toplayabiliriz. sekiz eksi beş, üç yapıyor. üç kök beş. Evet. Neydi kuralımızı? Köşeye yazdık. Kök içi aynı olan sayıların kök dışları toplanır ya da çıkarılır. Hemen başlayalım. Bakın ne yapmış? üç kök iki ile yedi kök ikiyi toplamamı istiyor. Ne yapıyorduk? üç ile yediyi topluyoruz. Burada da öyle yapmış. Hemen cevap veriyoruz. on kök iki. İkinci örneğimize bakıyoruz. sekiz kök üçten üç kök üçü çıkarmış. Ne yapıyoruz? sekizden üçü çıkarıyorum. beş kök üç. Bu sefer üçlü bir örnek. Hem toplama işlemi var hem de çıkarma işlemi var. Bakıyorum kök içleri, kök içleri kök beş, dört kök beş, altı kök beş. Köklerin hepsi aynı olduğu için kök dışlarını toplayıp çıkaracağım. O zaman sekiz, dört, altı. sekiz artı dört, on iki, altı çıkardım. Cevabımız altı kök beş oldu. Son bir örnek daha yapalım. Evet, bu örnekte de beş kök yedi ile kök yediyi toplamamı istiyor. Bakın kök, kök içleri aynı. O zaman katsayıları toplayacağız demiştik. Burada beş var. Bakın burada katsayı verilmemiş. O zaman buradaki katsayıyı biz bir kabul edeceğiz. O zaman ne yapacağız? beş artı bir, altı kök yedi cevabını bulacağız. Bunu unutmayın. Eğer bir e, köklü sayının önünde bir sayı yoksa orayı bir kabul edeceğiz. Evet, benzer örneklerden size sorayım. Videoya beş saniye ara vereceğim tekrar. beş saniye sonra cevapları vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz.
Evet, cevapları veriyorum. Kontrol edebilirsiniz hızlıca. Evet arkadaşlar, şimdi de öğrendiğimiz yere kadarki kısımla ilgili bir test çözeceğiz. altı soru. Videoya yine beş saniye ara vereceğim. beş saniye sonra cevapları vereceğim. Buyurun. Evet. Hem cevapları vereceğim hem de kısaca soruların çözümleri hakkında ipuçları vereceğim. Evet, birinci sorumuz zaten şimdiye kadar yapmıştık. Kök içleri aynı. beş artı dört dokuz. İkinci sorumuz üç kök on iki, iki kök on iki, beş. Burada ne vardı? Gizli bir bir vardı. Etti altı. Bunların hepsinin önünde bir var. bir, bir, bir. Topladığımda üç kök üç oldu. Yine burada ne var? Gizli bir bir var. altıdan bir çıktı beş. beş kök üç. Kök yedi hepsi işlem yapınca yediden dokuz çıktı. Eksi iki, eksi iki artı iki sıfır yapar. Bu da bir dikdörtgen. yedi artı üç on kök beş. Her, her kenardan ikişer tane olduğu için yirmi kök beş olacak. Çünkü iki kısa, iki de uzun kenarımız var. Evet. Şimdi biraz daha zor sorular çözelim. Mesela buradaki ip, buradaki ipucumuz vermek istediğimiz e, kural, farklı kök içleri olursa ne yapacağız? Ne yapacağız? Aynı olanları toplayacağız. Yani üç kök iki ile yedi kök ikiyi toplayacağız. on kök iki yapacak. beş kök iki kök beşi de aynen yazacağız. Çünkü onun toplanacağı hiçbir şey yok. Aynen bırakıyoruz. İkinci ipucumuz sayılar şurada olduğu gibi mesela üç kök iki, beş kök yedi kök iki gibi verilmez de mesela kök otuz iki ve kök elli olarak verilebilir. Bu durumda ne yapıyorduk? Önce bunları kök dışına çıkarıyorduk. otuz iki nedir? on altı çarpı, bugün niye böyle oluyor acaba? on altı çarpı iki, on altı dışarıya çıkıyor dört. yirmi, elli de yirmi beş kere ikidir. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. iki içeride kalır. Artık bakın kök içleri aynı olduğuna göre toplama yapabiliriz. dört artı beş, dokuz kök iki. Şartı unutmayın. Kök içleri aynı değilse toplayamayız. Öylece bırakacağız. Son farklı bir kural. Kök içinde köklü sorular. Bu tarz soru çözerken en içteki kökten başlayarak çözüyoruz. Buradan on altı dışarıya nasıl çıkacak? dört olarak çıkacak. Biz buradan on üçten dördü çıkardık. Kaç kaldı? dokuz. Bakın bu sefer yine dokuzu dışarı çıkarıyorum. üç olarak çıkıyor. bir artı üç dört. Burası ne yapacak? dört yapacak. dört de kök dışına iki olarak çıkacak. Evet. İkinci testimiz ve son e, dört sorumuz. Yine beş saniye ara vereceğim videoya. Bulduğunuzda videonuzu dur, başlatabilirsiniz. Süreniz başladı.
Evet, hem cevapları hem de kısaca çözümleri vereyim. Evet, birinci sorumuzun cevabı bir eksi dört kök üç. Neden? Bakıyorum. Buradaki dört dışarıya çıkabiliyor. O zaman ne oluyor? iki çarpı iki oluyor. iki kere iki dört. Kök bir de bir bir tam sayı, tam kare olduğu için bir de dışarı çıkıyor. Bu da üç oluyor. dörtten üç çıktı. bir. Geldik bu kök üçlü sayılara. Burada ne var? Gizli bir bir var. Eksi beşten artı bir ekledik. Eksi dört oldu. Cevap Adana. Neydi? Burası birdi. İkinci sorumuza bakalım. Cevabı bu soru kolay çünkü bunun önünde ne vardı? Gizli bir bir vardı. üç kök on birden iki kök on bir çıkarsa cevabı verir. Bir sonraki sorumuza bakalım. altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkar. Bir tane kök on sekiz, bir tane kök on sekiz, iki tane kök on sekiz yapar. Son sorumuz yine ne yapacağız? Dışarı çıkarmamız lazım. Bu kırk beş neydi? dokuz kere beş. dokuz dışarıya üç olarak çıktı. yüz yirmi beş de yirmi beş kere beştir. yirmi beş de dışarıya beş olarak çıktı. Hepsinin içeride ne kaldı? Kök beş. Kök beşler içeride kaldı. dört kök beş, üç kök beş, beş kök beş. dört artı üç, yedi, beş çıkardık. iki kök beş cevabını bulduk.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmayın diyelim. Bizi ayrıca bir garip matematikçi nokta com, Facebook sayfamız, Twitter bir garip matçi ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.